İyi günler. sekizinci sınıf ikinci dönem birinci yazılı sorularıyla karşınızdayım. Periyodik sistemde yerleri gösterilen bir, iki, üç ve dört elementleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. A, bir ve üç aynı periyotta yer alır. Hemen bir ve üçe bakıyoruz. Bakın farklı periyotlarda yer alıyor. Dolayısıyla eledik. B, üç ve dört aynı grupta bulunur. üç ve dört aynı periyotta bulunur. Yatay sırada. Grup yukarıdan aşağı. Dolayısıyla bu da yanlış. C, ikinin son katmanında sekiz elektron bulunur. iki numarayla gösterilen helyum. Helyum elementin atom numarası iki. Zaten son yörüngesinde sekiz olmayan tek soygaz bu oluyor. Dolayısıyla bu yanlış. D, dördün atom numarası kendisine en yakın soygazın atom numarasından bir eksiktir diyor. dört numarayla gösterilen yer yedi A grubudur. Hemen yanında zaten soygazlar olan sekiz A grubu bulunuyor. Dolayısıyla buradaki dört numara kendisinden sonra gelen soygazdan bir eksik atom numarasına sahiptir. Bu doğru. Cevabımız D şıkkı. Aynı ortamda başlangıç sıcaklıkları aynı olan farklı cins maddelerden özdeş ısıtıcılar ile eşit süre ısıtılması sonucu sıcaklık değişimleri farklı olur. Zehra bu durumu gözlemlemek için özdeş kap ısıtıcı ve termometreler kullanarak şekildeki gibi iki farklı düzenek hazırlıyor. Zehra'nın bu bilgiyi doğrulamak için yapacağı, yapacağı olduğu deneydeki değişkenlerle ilgili hangileri doğrudur diyor. Şimdi e, yapacağı çalışma neymiş Zehra'nın? Başlangıç sıcaklıkları aynı olan farklı cins maddelerin özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtılması sonucu sıcaklık değişimleri farklı olur. Onu ispatlamak istiyor. Şimdi özdeş ısıtıcılarla ısıtılan bu maddeler başlangıç sıcaklıkları yirmi derece ve miktarları da elli gram eşit. Burada saf su var. Burada da zeytinyağı var. Buradaki e, ispatlamaya çalıştığı şey farklı maddeler eş, özdeş ısıtıcılarla farklı sıcaklıklara e, ulaşır belli bir süre, eşit süre bekletildiğinde onu göstermek istiyor. E, buradaki e, hangileri doğru? Bir, sıvı miktarı kontrol edilen değişkendir. Bakın e, sabit tutulanların hepsine biz e, kontrol edilen değişken diyoruz. Doğru. Sıvı miktarları elli gram elli gram. İki, sıvının cinsi bağımsız değişkendir. Evet, farklı olan değişkene biz bağımsız değişken diyoruz. Bu da doğru. Üç, sıcaklık değişimi bağımlı değişkendir. Evet, bu e, farklı sıvılar farklı e, özdeş ısıtıcılarla ısıtıldığında farklı sıcaklıklara ulaşacaktır e, belli bir sürede. Burada da bağımlı değişken sıcaklık değiş, e, değişimidir. O da doğru. Cevabımız D şıkkı.
Kapalı bir kapta gerçekleşen kimyasal tepkime ait grafik aşağıdaki gibidir. Grafiğe göre bu kimyasal tepkime ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Önce grafikten yararlanarak tepkimeyi oluşturalım. Grafikte azalanlar e, reaksiyona girenleri göstermektedir. Burada K azalıyor. Bir de L azalmakta. Dolayısıyla K artı L reaksiyona girenler e, maddeler, giren maddeler. E, oluşan ve artan ürünler de reaksiyondan çıkan maddelerdir. M ve N de reaksiyondan çıkmış. Yazalım. Reaksiyona girenlerle çıkanların toplam kütleleri birbirine eşit olmak zorundadır. Burada e, kullanılanları K on sekiz gram tamamı kullanılmış. Buraya on sekizi yazalım. L'nin otuz gram kütlesi olan L'nin kullanılmış fakat e, ne kadar kullanıldığını belirtmiyor. Soru işareti. M'ye bakıyoruz. M ne kadar oluşmuş? yirmi gram. M'nin oluşum kütlesi burada yirmi gram artı N ne kadar oluşmuş? O da on iki gram oluşmuş. Bakın burada N'nin on iki gram oluştuğunu görüyoruz. Dolayısıyla toplam otuz iki yapıyor. yirmi on iki daha. Reaksiyona girenlerin de toplamı otuz iki olmak zorunda. Yani L'nin de otuz iki olabilmesi için on sekizin üzerine on dört eklememiz gerekiyor. on dört gram L kullanılmıştır. Şimdi L otuz gramda bulunuyordu. on dört gramı kullanılırsa geriye ne kadar kalır L'den? on altı gram. Dolayısıyla şu soru işareti olan yer on altı gram olacak. Biz yanlışı arıyorduk. A. Tepkime denklemi K artı L eşittir M artı N şeklindedir. Gördüğünüz gibi bu doğru. B. Tepkimeden çıkan maddelerin toplam kütlesi K ve L maddelerinin eksilen kütleleri kadardır. Bu da doğru. K ve L'nin e, kullanıldığı kadar M ve N oluşacaktır. C. Soru işareti yerine on dört yazılmalıdır. Bakın buraya on altı olması gerekiyor. Yanlış olan C şıkkı. D. M ve N maddelerinin kimyasal yapısı K L'den farklıdır. Evet, burada iki madde birleşmiş. Farklı iki maddeyi meydana getirmiş. Dolayısıyla bu da doğru. Yanlış olan C şıkkı. Makara ağırlıkları ve sürtünmelerin önemsenmediği sistemde F kuvveti ile P yükü dengelenmiştir. Buna göre bu sistemle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi burada bakın sabit makara var yukarıda duvara bağlı. Burada da altta da yüke bağlı olan hareketli makarayı görüyoruz. Şimdi hareketli makaranın üzerinden bir çizgi çizdiğimiz zaman iki tane ipi kesti. Dolayısıyla yükü taşıyan ip sayısı burada ikidir. F kuvveti yani yükün yarısı kadardır dolayısıyla iki ip tarafından taşındığı için P bölü iki yazabiliriz. Buradan da yükün P'nin içler dışlar çarpımı yaparsanız iki F'e eşit olduğunu söyleyebiliriz.
Ee, burada kuvvetten kazanç vardır iki kat. Yani iki ip taşıdığı için. Ee, yoldan da iki kat kayıp vardır. A, biz yanlış arıyoruz. A, kuvvetten iki kat kazanç vardır. Doğru. B, enerjiden tasarruf sağlanmaz. Evet, enerjiden hiçbir zaman e, iş ve enerjiden tasarruf sağlanmaz. Doğru. C, yoldan iki kat kayıp vardır. Zaten kuvvetten iki kat kazanç varsa bu da doğru. Yoldan iki kat kayıp vardır. D, iki tane hareketli makara vardır. Bu yanlış. Zaten görüyoruz. Burada sabit makara bir tanesi. Diğeri hareketli makara. Diğer soru. pH'i yedi olan saf suyun üzerine asit eklendiğinde suyun bulunduğu kaptaki çözeltinin pH'i asidik madde pH'ına doğru kayar. Bir öğrenci laboratuvarda gerekli güvenlik önlemleri alarak saf suyun üzerine yavaş yavaş asidik özellikteki sıvıdan damlatıyor. Bu durumda cam kap içerisinde sıvının pH de-, değerindeki değişim aşağıdakilerden hangisindeki gibi çizilebilir diyor. Şimdi saf su biliyorsunuz, pH aralığını önce yazalım. sıfır ile on dört arasındadır tüm pH aralığı. yedi nötrdür. Saf su zaten yedidir. Yani nötr, e, özelliktedir. Asit damlatıldığına göre asitteki H artı iyonları fazladır biliyoruz. H artı iyonu, e, suyun içerisine, e, arttıkça dolayısıyla saf suyun da pH değeri gittikçe, e, yedide başladığı için, kendisi yedi olduğu için asidik özellik kazanacağından yedinin altına doğru inecektir. Yani pH değeri düşecektir burada asit damlatıldığı için. Burada, e, grafiklerin hangisinde pH değeri yediden aşağı olarak gösterilmiş? A şıkkı artırmış olarak gösteriyor. B şıkkında sıfırdan başlatmış, yanlış. Cevabımız bakın C şıkkında yediden aşağı doğru, e, asidik özelliği kazanmıştır. Doğru cevap C şıkkı. D şıkkında on dörtten aşağı doğru indirmiş. Dolayısıyla yine yanlış. Cevabımız çıktı. Aşağıdaki grafikte saf haldeki bir gram maddenin ısı almasına bağlı olarak sıcaklık değişimi gösterilmiştir. Grafiğe göre K maddesiyle ilgili ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi burada yirmi derecede başlamış olan sıcaklık yetmiş dereceye kadar artırılmış. kırk beş derecede hal değişimi meydana gelmiştir. Buradaki saf haldeki maddenin ısıtılmasından bahsedilmiş. K maddesinin burada erime ısısı demiş. Bakalım. iki yüz derece ile beş yüz, düzeltiyorum, iki yüz Joule ile beş yüz Joule arasında erime ısısı gerçekleşmiş. Şimdi bu maddenin bize katı ya da sıvı olduğu söylenmemiş. Dolayısıyla katı madde de olabilir, sıvı madde de olabilir. O yüzden kesin bir ifade orada rastlamıyoruz. Erime ısısı dediği için sıvı madde ise bu yoğuşma sıcaklığı da olabilir. Yani buradaki beş yüz ile iki yüz arasındaki fark üç yüzdür. üç yüz jüllük enerji ile yoğuşma sıvısı ısısı da olabilir, erime ısısı da olabilir. Bu bir kesin değildir o yüzden. İki, erime sıcaklığı kırk beş derecedir demiş.
Buradaki e, yani hal değişim noktası olduğu için e, katı ya da sıvı olduğunda bilmediğimiz için erime sıcaklığı da olabilir, kaynama sıcaklığı da olabilir. Dolayısıyla bu da kesin değildir. Bilgi doğru ama kesin değildir. üç. iki yüz jüllük ısı e, sıcaklığının yirmi dereceden kırk beş dereceye yükselmesini sağlamıştır diyor. E, yirmi dereceden kırk beş dereceye kadar bakın burada iki yüz jüllük bir ısı enerjisi e, kullanılmış. Bu doğrudur. Cevabımız yalnız üç, B şıkkıdır. Mehmetcan özdeş kitaplar, özdeş yükler ve özdeş cetveller kullanarak aşağıdaki eğik düzlemleri oluşturuyor ve cisimleri dinamometreler ile dengede tutuyor demiş. Buna göre kuvvet kazancının en az olduğu düzenek hangisidir? Eğik düzlemlerde, e, eğik düzlemlerde mutlaka kuvvet kazancı vardır. Kuvvet kazancı yol ne, eğim ne kadar e, azsa, yani yol ne kadar uzarsa kuvvet kazancı da o kadar artar. Bize kuvvet kazancının en az olduğu seçeneği soruyor. Dolayısıyla e, en dik, yani eğimin en az olduğu, e, düzeltiyorum, eğimin en fazla olduğu e, düzeneği bulmamız gerekiyor. Hangi düzenekte eğim en fazla? Bakıyoruz. Yani N düzeneğinde eğim daha fazladır diğerlerine göre. Dolayısıyla kuvvet kazancı burada daha azdır. Cevabımız D şıkkı. <clears throat> Ağırlığı önemsenmeyen çubuk ile oluşturulan sürtünmesiz kaldıraçta F kuvveti P R S yüklerini belirtilen yerlerde ayrı ayrı dengelemiştir. Buna göre P R ve S yüklerinin ağırlıkları arasındaki ilişki nedir diyor. Şimdi buradaki e, düzeneye baktığımız zaman F kuvvetini dengeleyen P R S yükleri var. Dolayısıyla F ile bu uzaklığı çarptığımızda P ile de P yükünün miktarı ile de bu uzaklığı çarptığımızda eşit olması gerekiyor. Dengelenmiş diyor. Şimdi burada P yükünün o zaman buradaki uzaklık hemen hemen eşit olduğunu düşünürsek ikiye iki dersek e, uzaklık R'de gittikçe artıyor. Diyelim ki buradaki uzaklık dört olsun. Buradaki uzaklık da altı olsun. Yani e, R'nin denge destek noktasına olan uzaklığı arttıkça yükün daha da küçülmesi, küçülmüş olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla P yükü büyüktür R'den, o da büyüktür S'den diyebiliriz. Cevabımız B şıkkı oluyor. Bilgi, hareketli ve sabit makaranın bir arada kullanılması oluşan sistemlere palanga adı verilir. Özdeş yüklerle oluşturulmuş palanga sistemlerinden iki tanesi aşağıda gösterim, görülmektedir. Bu palanga sistemleriyle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? İp veya makara ağırlıklarıyla sürtünmeler önemsizdir. Şimdi burada e, Bir sabit, bir de hareketli makara var. Burada da bir sabit, bir hareketli makara var. Fakat buradaki düzenekte hareketli makaranın üzerinden bir çizgi çizdiğimizde kaç ipi kesiyor? üç. Dolayısıyla buradaki yük üç ip tarafından taşınmaktadır. Yani P'yi üçe bölüyoruz ve kuvvet kazancımız üç kat oluyor burada. Burada da hareketli makaranın üzerinden çizgi çizdiğimizde iki ipi kesiyor. Yani yük iki ip tarafından taşındığı için kuvvet kazancı iki kattır. Şimdi burada dolayısıyla F bir kuvveti P'nin yarısı kadardır. Buradaki F iki kuvveti de P'nin üçte biri kadardır. Dolayısıyla birbirine eşit değildir bu. Yanlış. iki K ve L düzeneklerindeki sabit ve hareketli makara sayıları aynıdır. Evet, bu doğru. Bir sabit, bir hareketli makara var. üç. Yükleri yerden eşit miktarda yükseltebilmek için F iki kuvvetinin uygulandığı ipin ucu F bir kuvvetinin uygulandığı ipin ucuna göre daha fazla çekilmelidir diyor. Şimdi F ikide kuvvet kazancı üç kattı. Dolayısıyla yoldan üç kat kaybedecek. Yani burada F ikinin çekildiği zaman ipin F iki, F ikinin ucundaki ip çekildiği zaman daha az yol kat edecek. F bire göre daha fazla çekmesi gerekecek. Burada da zaten F bir kuvvetinin uygulandığı ipin ucuna göre daha fazla çekilmelidir diyor. O da doğru. Cevabımız iki ve üç. C şıkkı. Burada bitiyor.